Suriye'de silahlı muhalif gruplar yirmi yedi Kasım Çarşamba günü başlattıkları operasyonla altmış bir yıllık Baas rejimini yalnızca on iki gün içinde herhangi bir çatışmaya girmeden devirdi. Gelişme dünya kamuoyunda geniş yankı uyandırırken, Suriye Milli Ordusu'nun terör örgütlerine vurduğu darbe ise Amerika'yı ciddi manada panikletti. Beşar Esad'ın ülkeden kaçarken terör örgütü P K K P Y D'ye bıraktığı Münbiç ve Deyrizor'da kontrolü ele geçiren Suriye Milli Ordusu'nun bu hamlesinin ardından Amerika Dışişleri Bakanı Antony Blinken soluğu Türkiye'de aldı. Dün akşam saatlerinde Esenboğa Havalimanı'nda Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir araya gelen Blinken, bugünse Hakan Fidan'la görüşmek için Dışişleri Bakanlığı'na geldi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la Amerikalı mevkidaşı Antony Blinken yaklaşık bir saat süren bir görüşme gerçekleştirdi. Tarihi zirvenin ardından iki isim kameraların önüne geçti. Görüşmedeki iki ana konu Suriye'de Esad rejiminin devrilmesiyle başlayan süreç ve terörle mücadele konusu oldu. Suriye Milli Ordusu'nun bölgedeki ilerleyişi de masadaki konular arasındaydı. Bakan Fidan, Amerika ve Türkiye'nin işbirliği konularının, Suriye'deki istikrarın bir an önce sağlanmasının, terörizmin yer bulmamasının, DAEŞ ve P K K'nın bölgede hakim olmamasının görüşüldüğünü belirtti. Fidan, önceliğimiz Suriye'de istikrarı sağlamak ve DAEŞ'le P K K'nın hakimiyetini önlemek ifadelerini kullandı. Bakan Fidan, Gazze'de bir an önce ateşkes sağlanması konusunda mutabık kaldık. Zaten bölgede hem Amerika hem Türkiye diğer ortaklarla beraber yoğun bir ateşkes mesaisi ortaya koymakta. Ama maalesef bölgedeki şiddet sarmalı durmuyor. İsrail sivilleri öldürmeye devam ediyor. Bu durumu en kısa zamanda durdurmak için neler yapılabilir tartıştık ifadelerini kullandı. Görüşmenin ardından Blinken tarafından yapılan açıklamada Suriye'de görmek istenilen manzara konusunda geniş bir anlaşma olduğu belirtildi. Blinken, Suriye'nin geleceği konusunda Amerika ve Türkiye'nin oynayacağı rolü ele aldık. DAEŞ'le mücadele çabalarını sürmesinin zorunluluğunu ele aldık ifadelerini kullandı. Bakan Fidan, hem bizim hem de Suriye halkının Beşar Esad rejiminin zincirlerinden Suriye halkı için kendi karar verecekleri bir gelişme için önemli olan fırsat bağlamında bölge ülkelerinin nasıl destek olabileceğini görüştük. Suriye'de görmek istediklerimiz için geniş bir anlaşma var ifadelerini kullandı.